Evet arkadaşlar, bir tane daha arızalı fırın geldi. Bu sefer döner yuvarlak bir fırın. Yani davlumbaz fırın da diyorlar buna. Getiren arkadaş sigorta attığını söyledi. Şimdi birlikte bakacağız. Arızalı kısımları ne? Neleri çalışmıyor görelim. Bayağı bir kullanılmış ama çalışmayan bölümünü birlikte bulacağız. Böyle bir fırın. Şimdi sökmeye başlayalım.
Pazar günleri saat 17'de
Tamam, az, az gel. Şimdi burada bir arıza gözüküyor. Görsel bir arıza bu. Tamam, şimdi azara verelim. Bakalım. Kapat abi, sık sık. Ara verdin mi? Şimdi arkadaşlar şu rezistansın kablolarını çıkarttık. Boşa çıkarttık. Üstteki rezistansın sağlam mı diye bakacağız. Şurada yalnız yakından çek. Bir daha çekelim. Bak şuradaki rezistans ısındığı zaman böyle şekil yapıp gövdeye dokunup kısa devre yapabilir. Şimdi burayı da bir sağlamlaştıracağız. Buraya bir ısıya dayanıklı bir malzeme koyup aşağıya gitmesini engelleyeceğiz. Şimdi üstteki rezistans sağlam mı diye bakalım birlikte. Üstteki rezistans sağlam. Gövdeye veriyor mu? Vermiyor. Topraklamaya veriyor mu? Vermiyor. Gayet sağlam. Sağlam bir şekilde. Patlak değil. Üstteki rezistans sağlam. Şimdi alttaki rezistansa geçeceğiz birazdan. Evet arkadaşlar, şimdi üst rezistansa baktık az önce. Üst rezistans sağlamdı. Alt rezistansın da sağlamlık testini yapacağız. Bakın gelin buraya. Şimdi şurada bir kablonun birini ben çıkarttım. Diğerini sökemedim. Birini çıkarttım. Birini çıkarmamız da yeterli bizim için. Sağlamlık testine bakacağız. Şimdi bakalım arkadaşlar. Böyle baktığımız zaman rezistans sağlam gözüküyor. Eğer gövdeye verecekse bu rezistans patlak. Şimdi gövdeye bakalım. Bakın gövdeye veriyor. Lamba yanıyor. Bu rezistans patlak. Bunu değiştireceğiz. Gövdeye verdiği zaman sıkıntı. Şimdi bu rezistansı sökeceğiz birazdan. Yenisini almak için sahibine vereceğiz. Yenisini getirecek. Yenisini takacağız. Bu rezistans patlak. Evet, alt rezistans patlak çıktı. Tamiri yaptığım zaman devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Buradası böyle.
Şimdi arkadaşlar alttaki rezistansı ben alttan kablolarını boşa çıkarttım demin. Şuradan şu parçayı şu şekilde çıkartıyoruz. Parçayı çıkartıyoruz. Rezistansında şurada bir tane rezistans tutan bir parça var şurada. Bunu söktüm ben. Rezistans çektiğiniz zaman rezistans geliyor. Patlak olan rezistans buydu. Şimdi bunun bir daha burada patlaklığını tam olarak test edelim. Emin olalım. Ondan sonra yenisini almak için sahibine vereceğiz. Sahibi alacak ya da biz tedarik edeceğiz. Şimdi bakın bu şekilde çalıştığında rezistans sağlam gibi gözüküyor. Böyle baktığım zaman. Ama bu gövdeye verdiği zaman sıkıntı. Bakın gövdeye veriyor. Bak lamba yandığı zaman biz ölçü aleti kullanmadık. Bir seri lambayla bu işi yapıyoruz. Bakın patlak. Gövdeye veriyor. Böyle de patlak. Bu şekilde sıkıntılı. Bu rezistansın yenisini alacağız. Yenisini getirecek sahibi. Yenisini getirdikten sonra davlumbazı toplayıp tekrar çalışır duruma getireceğiz. Ve çalıştıracağız. Teslim edeceğiz. Evet arkadaşlar. Geçen gün bakmıştık. 2 gün önce rezistansımız patlaktı. Yenisini aldık. Şimdi size bir şey daha göstermek istiyorum. Sağlam rezistans nasıl test ediliyor? Sağlam olmayan rezistans nasıl bulunuyor? Ona bakalım. Şimdi önce bozuk rezistansımızı tekrar ölçelim. Bakın bu bir bozuk rezistans. Arızalı. Çalışıyor. Gövdeye vermemesi gerekiyordu. Bak gövdeye verdiği için bu problemli. Buradan da bakalım. Gövdeye veriyor. Bak iki uca dokunduğumuz zaman da enerji var. Ama gövdeye veriyor. Onun için bu rezistansımız bozuk, patlak. Şimdi sağlam rezistansımız geldi. Bakalım sağlam rezistansta aynı şeyleri yapıp görebilecek miyiz? Bakın sinyal alıyoruz. Gövdeye de ediyoruz. Ne oldu? Seri lambamız yanmadı. Diğer uçtan bakalım. Yanmadı. Demek ki bu sağlam. Bu sağlam rezistans. Bu sağlam. Aynısını buna yapalım. Bozuk. Evet, şimdi birazdan bu sağlam rezistansı takacağız. Ondan sonra tekrar Evet arkadaşlar, şimdi rezistansımızı taktık. Bir şey takmayı unuttuk. Rezistansımızı yerine taktık. Döner tabla motorunun sacını da takalım. Çünkü bu dönüyor. İçine tepsiyi koyduğunuz zaman tepsi dönüyor bunun içinde. Şöyle şu parçayı da takalım. Şimdi birlikte test edelim. Enerji verelim cihazımıza. Cihazımıza enerji verelim. Bakın çalışıyor. Rezistanslar üretiyor. Bakalım yakıyor mu? Evet, ısınmış. Üstteki de evet şu anda ısıtıyor. Kapağını kapatacağız. Yan taraftan da bakalım şöyle anahtarlarından. Evet. Lambalar yanıyor. Bak üst alt devrede diyor. Motor durdu. Şöyle yapalım.
Çalışıyor. Anahtarımızı kapattığım zaman duruyor. Buraya gelelim, tekrar açalım. Söndü ama motor devam ediyor dönmeye. Evet, cihaz bu kadar. Davul fırın şu anda çalışır duruma geldi. Artık içinde böreğimizi, pastamızı, kekimizi gönül rahatlığıyla pişirebileceğiz. Arıza rezistans çıkarttık. Arıza rezistans buydu. Bu da artık geri dönüşüme gidecek hurdalığa. Bu kadar arkadaşlar. Sahibine teslim edeceğiz.